Poyraz, ne yapıyorsun burada?
Babamı göreceğim.
Şimdi olmaz, misafirleri var sonra.
Of, bana ne ya?
Hadi. Hem daha oyunumuz bitmedi. Korkuyor musun yoksa?
Her zamanki gibi yenileceksin.
Var mısın iddiaya?
Mükemmel bir gece. Kadehimi sizlere kaldırıyorum.
Afiyet olsun.
Vallahi her şey çok güzeldi. Tek kelimeyle nefis.
Afiyet olsun.
Esin nereden bulursun böyle ilginç şeyleri her zaman merakımı cezbetmiştir.
Aa, ben senin fikrin sanıyordum.
Yaprak, bu sefer yanıldı, bu benim fikrim değil. Genelde böyle şeyler hep Esin'in başının altından çıkar da.
Bir de ne olduğunu anlasak.
Sence ne?
Vallahi bilemedim ama acayip bir şey.
D N A tablosu.
Hadi canım. İlginçmiş.
<clears throat> Evet. Gelelim günün anlam ve önemine. Her ne kadar ortak olmasalar da artık Anıl ve Güven'in...
Canım bir dakika. Anıl nerede?
Ee, tuvalete falan gitmiştir herhalde.
Ben şuna bir bakıp geleyim hemen. Anıl. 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 Anıl.
Anıl! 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 Anıl!
Baba!
Bir şey mi oldu baba?
Güven Bey iyi misiniz?
Hemen odaya girin. Ben söyleyene kadar da çıkmayın. Tamam mı oğlum? Gözde, hemen dediklerimi yap. Alo? yüz on iki acil mi?
yüz on iki acile ihbar yapılmış. Ama geldiklerinde adam çoktan ölmüş başkomiserim.
Evde kimler varmış?
Ev sahipleri Güven Bey ve Melek Hanım, çocukları Esin ve Poyraz'la birlikte ufaklığın öğretmeni de evdeymiş. Diğerleri de misafirler. Hep birlikte hafta sonu için plan yapmışlar. Burada kalacaklarmış.
Kurban misafirlerden biri o zaman.
Evet başkomiserim. Anıl Koçak, seksen doğumluymuş.
Şu izleri gördün mü?
Gördüm başkomiserim.
Ne sence?
Bilmiyorum, otopside belli olur anca.
Başka?
Başkomiserim evin küçük çocuğu, dokuz yaşında. Babası olaylardan etkilenmesin diye çalışma odasından çıkmamasını söylemiş. Öğretmeni de yanında.
Tamam, sen diğerlerinin ifadesini al. Ben şuna bir bakayım.
Otopside alınan iç organ parçaları, doku ve vücut sıvıları bir dizi incelemeden geçer. Kesin ölüm nedeni ve diğer cevaplanacak sorular bundan sonra yanıt bulur. Zehirlenme varlığının araştırıldığı toksikolojik analiz, şüphelenilen bir madde varsa hızla sonlanır. Yoksa üç bine yakın madde taranacağından haftalarca hatta aylarca sürebilir. Bu yüzden olay yerindeki ilaç kutuları ve evdeki kimyasalların ilgili birimlerce kayıt altına alınması hız kazandırır. Ölenin yakınlarınca etrafın toplanıp temizlenmesi, çarşaf değiştirilmesi, sifonun çekilmesi, lavabo içlerinin silinmesi bile sonucu geciktirir. Kısacası gerçeğin bir an önce meydana çıkabilmesi için hiçbir yere dokunmamak gerekir.
Hep birlikte güzel bir hafta sonu geçirelim demiştik. Melek Anıl'ı da çağırmış.
Melek eşiniz galiba.
Evet.
Güven Akasya, kırk sekiz yaşında, iş adamı.
Peki Anıl'la bir akrabalığınız var mıydı?
Hayır, eski ortağımdı. Kısa bir süre önce hisselerini Baybars'a devretti.
Baybars Bey de buradaymış galiba.
Evet, yemekten sonra bir ara Anıl'ın ortalıktan kaybolduğunu fark ettik.
Herhalde tuvalete gitmiştir diye düşündük.
Melek Akasya, kırk beş yaşında, Güven Akasya'nın karısı.
Güven bakmaya gitti.
Evet, ortaklıkları bitmesine rağmen hala yakındılar herhalde.
E tabii, arkadaşlar sonuçta.
Neden bitti peki ortaklıkları?
Bilmem, işten pek bahsetmezler.
Ama Anıl'ın başka planları vardı.
Nasıl başka planda?
Anlamıyorum, niye böyle sorguya çekiyorsunuz bizi?
Hanımefendi, siz tam olarak ne olduğunu anlamadınız herhalde. Kocanızın eski ortağı sizin evinizde ölü bulundu.
Ne yani? Bizi mi suçluyorsunuz?
Daha iyi bir fikriniz var mı?
Anlaşılan vezire göz koydun.
Olabilir. Ama unutma. Bu oyunda amaç şahı devirmek.
Çok güzel değil mi? Ailenin D N A tablosu. Dünyada bir eşi daha yok. Yani anlayacağınız eşsiz ve tek.
D N A kodu mu bunlar?
Evet, Esin annesini babasını çok seveceğini düşünmüş. Bence de çok orijinal bir fikir.
Kimin D N A'sı?
Tabii ki Melek, Güven, Esin ve Poyraz'ın. Sözüm ona, bu işin uzmanı benim ama anlıyorum ki Esin beni sollamış.
Ha, ne, D N A uzmanı falan mısınız?
Yok öyle bir şey. Ben dekoratörüm. Bu gördüğünüz evin her şeyini ben yaptım. Zaten o vesileyle tanıştık biz, Melek ve Güven'le.
Hıncal Yenigün, kırk iki yaşında, dekoratör.
Yakın mısınız?
E herhalde yani. Bu hafta sonu davetine çağrıldığıma göre öyleyim değil mi?
Anıl ve Güven'in eskiden ortak olduklarını biliyor muydunuz?
Biliyorum. Ayrıldıktan sonra araları biraz açılmıştı. Melek onları bir araya getirip barıştırmak istiyordu.
Neden bozuldu bu ortaklık peki?
O kadarını bilemeyeceğim ben. Yalnız bir müddettir görüşmüyorlardı. Melek hepimizi bir araya çağırınca biz de artık her şey düzelir diye düşünmüştük.
Yani Güven Anıl'ı öldürmüş olabilir.
Orada durun komiserim. Aklınızdan bile geçirmeyin böyle bir şey. Güven benim çok samimi bir arkadaşım. Her ne yapsa ben bilirim. Güven asla katil olamaz.
Şah.
Ama hala mat değil.
Yok canım, daha neler. Babam severdi Anıl'ı.
Pek anlaşamıyorlarmış ama.
Kim söylemişse abartmış biraz.
Esin Akasya, yirmi altı yaşında.
Olacak iş değil. Muhtemelen yediği bir şey dokundu. Çünkü çok alerjikti bünyesi.
Ya bu evde de bunu bilmeyen yok galiba değil mi? Herkes biliyor.
Elbette. Anıl ailemizden biri gibiydi.
Evet. Nelere karşı alerjisi olduğunu da biliyordunuz herhalde.
Yaprak daha iyi bilir. Sonuçta onun hastası.
Ya bir şey merak ediyorum ben. Madem alerjik bir adamdı ve hepiniz de bunu biliyordunuz. O zaman bu masada onu alerji edecek besinlerin bulunması da biraz tuhaf değil mi? Yani buna dikkat etmeniz gerekmiyor muydu?
Bilmem. Doktor değilim ben. Yaprağa sorun.